Sevgili gençler, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Eğitim Vadisi A Y T Geometri Modüler Soru Bankası'ndaki analitik geometri ile ilgili kırmızı zor sorularla yolumuza devam ediyoruz. Bu videomuzda da yine üç tane çok güzel sorumuz var. Değişik çözümler yapacağız. Dikkatle takip etmenizde fayda var. Hemen birinci soruyla başlıyorum. Evet, ilk sorumuzda şöyle diyoruz. iki x eksi y eksi iki eşittir sıfır doğrusu üzerinde alınan bir K noktasının üç x eksi dört y artı bir eşittir sıfır doğrusuna uzaklığı bir birim ise K noktasının apsisi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet arkadaşlar, diyor ki doğrusu üzerinde alınan bir K noktası. Öyle bir K noktası olmalı ki bu noktanın x'i ile y'si arasındaki bağıntı bu doğrudaki bağıntıdır zaten. Değil mi? Biz biliyoruz ki bir nokta bir doğru denklemini sağlıyor ise o noktanın x'ini ve y'sini doğru denkleminde yerine yazdığımızda eşitliğin sağlanıyor olması gerekiyor. O halde bu doğru üzerindeki herhangi bir noktanın x'i ile y'si arasındaki bağıntı, dikkat ederseniz y x'inin iki katının iki eksiymiş. Gelin biz x'e k diyelim. X'e k dediğimiz zaman y'si ne oluyor bunun? iki k eksi iki oluyor. Evet, bu nokta kesinlikle bu doğru üzerinde bir noktadır. Bu noktanın bu doğruya olan uzaklığı bir birimmiş. O zaman noktanın doğruya olan uzaklığını kullanmamız gerekecek. Bu noktadan doğruya şöyle bir uzaklık çiziyorum. Evet, bu doğruya bir dikme çizmiş oldum. Yani şurası dik olacak. Bu uzaklığın bir birim olduğunu söylüyor. Bu doğrumuzun denkleminin üç x eksi dört y artı bir eşittir sıfır olduğunu ifade etmiş. Evet, ne yapmamız gerekiyor? Hatırlayalım arkadaşlar. Noktanın x'ini getirip doğrunun x'inde, noktanın y'sini getirip doğrunun y'sinde öncelikli olarak yerine yazıyor idik. Yani bir eşittir üç k eksi dört çarpı iki k eksi iki artı bir. Tabi uzunluk olduğu için mutlak değer içerisinde. Paydaya da ne yazılıyor idi? X'in ve y'nin katsayılarının kareleri toplamının karekökü. Bir başka ifadeyle x'in ve y'nin katsayılarının pozitif değerlerine haliyle Pisagor uygulanıyordu. Yani üç, dört dediğimizde biz buraya ne yazabiliyoruz? beş yazabiliyoruz. Evet, mutlak üç k eksi sekiz k artı sekiz artı bir eşittir beş. Bakın burada ne var? dokuz eksi beş k var. beşe eşit. E, mutlak değerli bir ifade biliyorsunuz hem artılısına hem de eksilisine eşit oluyor idi. Mutlak kaldırırken.
Evet, dokuz eksi beş K beşe eşit. Buradan beş K eşittir dört. K eşittir dört bölü beş. Buradan beş K eşittir on üç. K eşittir on üç bölü beş. Artık şıklarda hangisi varsa onu işaretleyeceğiz. Görüldüğü üzere dört bölü beş E şıkkında mevcut. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda diyor ki on üç x eksi on yedi y eksi on iki eşittir sıfır. dört x artı dokuz y artı iki eşittir sıfır. Doğrularının kesim noktası ile orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Çok önemli bir soru tipi. Dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Şöyle çözebilirsiniz tabii ki. İki doğrunun kesim noktası demek x'i yok edip y'yi, y'yi yok edip x'i bulmak demek. Yani buradan bir nokta bulursunuz. E, orijin de biliyorsunuz bir nokta. sıfır sıfır, sonra iki noktadan geçen doğru denklemini yazabilirsiniz. Fakat biz öyle yapmayacağız. Ne yapıyoruz? Öncelikli olarak orijinden geçen doğruları hatırlamamız gerekiyor. Ben biliyorum ki orijinden geçen doğrular y eşittir mx artı n şeklinde düşündüğümüzde y eşittir mx şeklindeydi. Yani n sıfır oluyordu. Çünkü x yerine y yerine sıfır yazdığınızda n sıfır çıkar. Yani sabit sayı yok demek bunun anlamı. E bizim elde edeceğimiz doğru bu iki doğrunun bileşkesi şeklinde elde edilen bir doğru. O zaman şöyle düşünmem gerekiyor. Ben bu iki doğruyu kullanarak sabiti yok edecek şekilde bir işlem yaparsam elde ettiğim doğru benim aradığım orijinden geçen doğru olacak. Bakınız ilk doğrumuz on üç x eksi on yedi y eksi on iki eşittir sıfır. İkinci doğrumuz dört x artı dokuz y artı iki eşittir sıfır. Evet arkadaşlar, amacım sabiti yok etmek. Toplayıp çıkartıp işte belli bir katsayıyla çarpıp sabiti yok etmek. Hemen baktığımda gördüğüm eksi on ikiye artı iki var. İkinci denklemi altı ile çarpar toplarsam sabit yok olmuş olur. altı kere dört yirmi dört, on üç daha otuz yedi x. altı kere dokuz elli dört, elli dörtten on yedi çıktı otuz yedi y. Bakın eksi on iki artı on iki eşittir sıfır. E, o halde x artı y eşittir sıfır şeklinde otuz yediler ortak olduğu için bir doğru denklemi karşımıza çıktı. Ya da y eşittir eksi x doğrusu da diyebiliriz. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet kıymetli arkadaşlar, bu soruya kesinlikle Dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer yoldan çok uzun sürer. Bu şekilde çözerseniz işiniz çok daha kolaylaşmış olur. Orijinden geçen lafını duyduğunuz zaman neyi aklınıza getiriyorsunuz? Sabit sayı olmayacak. Yani yapmamız gereken sadece sabitleri yok edecek şekilde toplama, çıkarma, belli bir katsayıyla çarpma şeklinde işlem yapmış oluyoruz. Evet, hemen üçüncü sorumuza bakalım. Evet, üçüncü sorumuz bir şekilli soru. O A B C karesinin y eşittir x doğrusuna göre yansıması, yani simetriyi alındığında O A üssü B üssü C üssü karesi elde ediliyor. Buna göre B üssü noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, kareyi yansıttığımızda aslında bizden şunu istiyor. B noktasının y eşittir x'e göre simetriği. O zaman ben B noktasını bulabilirsem y eşittir x'e göre simetrini bulmak çok kolay. Daha önce ifade etmiştik ama birazdan soruyu çözerken yine ifade edeceğiz. Burada ilk yapmamız gereken iş B noktasını bulmak. Arkadaşlar gerek analitikte olsun gerek normalde çözerken eğer kare ile ilgili bir uzunluk söz konusu ise, yani etrafında dik üçgenler oluşturulabilme durumu varsa o oluşturduğumuz dik üçgenler birbirine eş dik üçgenler oluyor ve bizim soruyu çözmemizi kolaylaştırıyor. Siz de bunun için size verilen karenin etrafına köşelerinden geçecek şekilde büyük bir kare çiziniz. Hemen ben bu kareyi çiziyorum burada. Evet, bizim karenin köşelerinden geçecek şekilde büyük bir kare çizdim. Şimdi dikkat edin. B noktasının koordinatlarını bulmak istiyorum. E, B noktasının koordinatlarını bulabilmek için şu uzunluğu ve karenin, büyük karenin bir kenar uzunluğunu bulmam yeterli olacak. Onun için de eşlikten faydalanacağım. Bak, e, şu açımızın ölçüsü alfa olsun. Buraya da beta dedim. Alfa artı beta doksan. O zaman alfa beta doksan olduğu için burası da alfa. doksan olduğu için burası beta, doksan olduğu için burası alfa, doksan olduğu için burası beta, doksan olduğu için burası alfa, doksan olduğu için burası beta. Şimdi dikkat edin. Bu noktamız eksi beşe bir. Yani şu uzunluk bir birim, şu uzunluk beş birim. Köşelerde oluşan dört tane üçgende de dikkat edin. Hipotenüsler yeşil karenin birer kenarı. O zaman bunlar eş üçgenler. Alfanın karşısında bir varsa buradaki alfanın karşısında da bir olacak. E, beta'nın karşısında beş varsa buradaki beta'nın karşısında da beş olacak. Evet, yani bu üçgenlerde alfanın karşısında bir, beta'nın karşısında beş olacak. Alfanın karşısı bir, beta'nın karşısı beş, alfanın karşısı bir, beta'nın karşısı beş. E burada dikdörtgenden burası bir, o halde şurası da dört birim olacak. Evet, artık B noktasının koordinatlarını yazabiliriz. B, bakın şu uzunluğu bulmak istiyorduk. dört birim bulduk. E, negatif tarafta olduğu için x eksi dört, Y de pozitif tarafta beş bir daha, o da ne olacak? altı olacak. Eksi dörde altı. Bunun y eşittir x'e göre simetri. Simetride hatırlayın üst üste katlamamız gerekiyordu. E katladığınızda ne oluyor? Burası orta nokta. Katladığınızda y x'in üstüne geliyor. Yani y gördüğünüz yere x, x gördüğünüz yere y yazın demek bunun anlamı. Yani B üssü noktasının koordinatları y eşittir x'e göre simetriyi alırken bakın ikinci bileşenin y olduğunu biliyorum. Y gördüğüm yere x'i yazıyorum. X yerine de y'yi yazıyorum. Yani altıya eksi dört olarak bulmuş oluyorum. O halde doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Sevgili gençler, bu videomuzda gerçekten üç tane kaliteli soru çözmüş olduk. Soruların nasıl çözüldüğüne kesinlikle çok dikkat edin. Çünkü bunların benzerleriyle karşılaşacaksınız A Y T'de de. Umuyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.